Ben Gümüşhane'nin yüksek dağları arasında kalmış küçük bir köyünde doğup büyüdüm. Köyümüz, sarp kayalıkların ve ormanlarının çevrelediği bir vadiye serpiştirilmiş evlerden oluşur. Kışımız uzun ve sert geçer. Tipi fırtına eksik olmaz. Yaz aylarında hava yumuşar, yayladan esen rüzgarla serinleriz. Ama gecelerin karanlığı her mevsim aynı kalır. Dışarıdan pek gelen giden olmaz. Köyümüz kendi halinde sessiz sedasız bir yerdir. Şu an otuzlu yaşlarımın ortalarındayım. Evliyim ve iki çocuk babasıyım. Hayatım boyunca bu köyden pek uzaklaşmadım. Çocukken kısa bir süreliğine lise için il merkezine gitmiştim. O kadar. Bu dağların, bu vadilerin dilini, rüzgarını, gecesini iyi bilirim. Köyümüzün her patikasına, her evine, her taşına aşinayım. Ancak bütün bu aşinalığa rağmen içimde hala tedirginlik uyandıran bir yer var. Köyümüzde herkesin Şeytanlar Mahallesi dediği kuytu bir köşe. Aslında resmiyette öyle bir isim yok. Bu, bizim takma adımız, nesillerdir dilden dile aktarılmış bir lakap. Orası köyün en eski ve vaktiyle oldukça hareketli olan, fakat şimdi neredeyse tamamen ıssız kalmış bir bölgesi. Eskiden bu mahallede on beş yirmi hane yaşarmış. Sokaklarından çocuk sesleri eksik olmazmış. Zamanla birçok aile evlerini bırakıp köyün diğer kısımlarına taşındı. Gençler şehre göç etti. O evler birer birer boşaldı. Kimi gayet normal, işler güçler değişti der. Kimi de o tuhaf hadiselerin insanları kaçırdığını ima eder. Gündüz vakti bile sessizdir. Ama özellikle gece olunca oranın sessizliği bambaşka bir şeye dönüşür. Sanki hava ağırlaşır, rüzgar tamamen kesilir. Karanlık öyle yoğundur ki orada göz gözü görmez olur. Geceler orada bazen bitmek bilmezmiş gibi gelir insana. Çocukluğumdan beri büyüklerimiz, hava karardığında şeytanlar mahallesinden uzak durun diye tembihlerde bulunurdu. Kadınlar akşam vakti oradan geçmemeye çalışır, çocuklar korku hikayeleri uydurup birbirini korkuturdu. Ben de o çocuklardan biriydim. Şimdi büyüdüm. Kendim baba oldum. Ama itiraf edeyim ki hava karardığında hala o mahalleye tek başıma gitmek yüreğimi ağzıma getirir.
Köyümüzdeki bu tuhaf mahalle neden Şeytanlar Mahallesi olarak anılıyor, bunu tam olarak bilen yok. Biz doğmadan çok önce de bu isim varmış. Yaşlıların anlattıklarına göre garip olaylar bundan onlarca yıl önce de yaşanırmış. Mesela rahmetli dedem anlatırdı. Gençliğinde daha elektrik yokken gaz lambalarıyla aydınlandıkları zamanlarda bile orası tekin değilmiş. Dedemin söylediğine göre bir akşam vakti o mahalleden geçen bir adam çıldırmış gibi köy meydanına koşarak gelmiş. Sadece gözler, gözler diyebilmiş. Başka da laf alamamışlar ağzından. Ertesi gün adam kendine geldiğinde karanlık sokakta bir çift kırmızı gözün onu takip ettiğini gördüğünü söylemiş. Kiminin diline göre o adam ifrit görmüş. Kiminin diline göre ise yalnızca bir hayvandı gördüğü. Ancak yıllar içinde buna benzer daha nice hikaye birikti. Babam da gençliğindeki bir olayı anlatır bazen. Yıllar önce bir komşu kadın, akşam vakti ağıldan kaçan ineğini ararken yanlışlıkla bu mahalleye dalmış ve ortadan kaybolmuş. Tüm köy seferber olup onu aramaya çıkmışlar. Saatler sonra mahallenin çıkmaz sokağının sonunda karanlıkta baygın halde bulmuşlar kadını. Ayılttıklarında sisli bir karanlık içinde dolanıp durduğunu, evlerin arasında yolunu bir türlü bulamadığını söylemiş. Sanki görünmeyen birileri bilerek onu oyalamış, aynı yerde döndürmüş gibi anlatmış. O günden sonra köyde biri yolunu şaşırsa, şeytanlar dolaştırmış der olduk. Mahallenin bir ucunda eski bir çeşme var. Taşları yosun tutmuş, suyu yıllardır akmıyor. Çeşmenin yanında da yıkık dökük, terk edilmiş bir iki ev durur. Bazıları bu evlerden birinde vaktiyle birinin büyü yapıp cinleri musallat ettiğini fısıldar. Bazıları da der ki orada eskiden bir deli varmış. Öldükten sonra ruhu oraları sarmış. Hangi hikayeye inanacağımızı biz de bilmiyoruz. Belki hiçbirine. Ama tek bildiğimiz, yıllardır orada açıklayamadığımız şeylerin olduğudur. Bu yüzden adı konmamış bir anlaşma var köyde. Güneş battıktan sonra mecbur kalmadıkça Şeytanlar Mahallesi'ne yolumuzu düşürmeyiz. Benim çocukluğumda, özellikle kış gecelerinde sobanın etrafında toplanan aile büyükleri bu mahallede yaşanmış tuhaf hadiseleri anlatırdı. Biz çocuklar da pür dikkat dinler, sonra korkuyla annelerimizin koynuna sokulurduk. Anlatılanların kimi belki abartıydı, kimi dedikodu. Ama her masalda bir gerçek payı vardır derler ya, işte bu hikayeler birbirini desteklerdi. Hepsinde ortak olan bir his vardı. Orada, karanlığın içinde bize görünmeyen bir şeyler geziyordu sanki. Bu bazen garip bir fısıltı, bazen duvarda beliren gölgeler, bazen de açıklanamayan bir ses olarak kendini gösterirdi.
Ben küçükken Şeytanlar Mahallesi bizim için hep korkunun kaynağıydı. Arkadaşlarla gündüz oraya yaklaşmaya cesaret ederdik de akşam oldu mu evlerimize koşardık. Bir keresinde sanırım on yaşlarındaydım. Mahalleye giden patikanın başında seksek oynuyorduk. Hava kararmaya yakın, içimizden biri muzipçe bir cesaret gösterisi yapmaya kalktı. "Hadi, kim karanlık basmadan çeşmeye kadar koşup dönebilir?" diye sordu. Çocukluk işte, kendimizi ispat etmek hevesiyle ben dahil üçümüz, ben yaparım dedik. Yarış edecektik güya, kim çeşmeye ilk varıp geri dönecek. Koşmaya başladık. İlk birkaç adımda heyecandan başka bir şey hissetmiyordum. Arkadaşlarımın ayak sesleri arkamdan geliyordu. Patikada ilerledikçe ağaçların gölgeleri uzadı, etraf sessizleşti. Rüzgar bile esmiyordu. Sadece bizim koşturmamızın hışırtısı ve nefeslerimizin sesi vardı. Bir yandan da içime bir ürperti düşmeye başladı. Sanki bizi izleyen birileri var gibiydi. Çocukluk aklı işte. Kendi kendime korkma, bir şey yok diyordum ama kalbim küt küt atıyordu. Tam çeşmeyi uzaktan gördüm derken birden sağ tarafımdaki çalılıkta bir hışırtı duydum. Küçücük bir ses bile zaten gerilmiş sinirlerimiz için fazlaydı. Olduğum yerde çakılıp kaldım. Arkadaşlarımdan biri çığlık atarak geri dönüp kaçmaya başladı. Diğerimiz de peşine takıldı. Ben de korkudan onlarla birlikte koştum. Yarışı filan unuttuk. Köy meydanına kadar soluk soluğa kaçtık. O gece evde uyumakta zorlandığımı hatırlıyorum. Gözümü kapattığımda hep o patika, o karanlığın içinde pusuya yatmış hayali yaratıklar geliyordu aklıma. Annem, yatmadan önce üç İhlas bir Fatiha oku, korkmazsın demişti. Küçücük bir çocuk olarak bildiğim dualarla kendimi korumaya çalışarak uykuya dalmıştım. İşte Şeytanlar Mahallesi'nin adı bile bizim zihnimize böyle kabuslar ekerdi. Çocukluk yıllarımda kendim yaşadığım büyük bir olay yoktu belki. Ama o mahalleden yayılan korku duygusu hep yanı başımdaydı. Akşam ezanı okunur okunmaz, sokakta top oynuyorsak hemen oyunu bırakır, evlerimize giderdik. Çünkü ezanla birlikte karanlık da çökünce Şeytanlar Mahallesi'nden gelecek ufacık bir ses bile ödümüzü patlatmaya yeterdi. Hatırlıyorum da bir defasında kardeşim hayvanları otlaktan getirirken o bölgeye yaklaşmıştı da annem onu fena azarlamıştı. Gece gece oraya gidilmez diye sıkı sıkı tembihlemişti. Biz büyürken korku hikayeleri ve gerçek anılar öyle harmanlandı ki o mahallenin sınırları geceleri hayali bir duvarla çevrili gibiydi bizim için.
Yıllar geçti, ben genç bir delikanlı oldum, sonra evlendim. Bu köyde yaşamaya devam ettim. Çocukken dinlediğim onca şeyin üzerine gençlikte ve yetişkinlikte de yenileri eklendi. Özellikle kadınların anlattıkları bazı olaylar tüyler ürperticiydi. Köy yerinde kadınlar akşamları komşu ziyaretinde bulunur. Bu buluşmalar çoğunlukla yatsı olmadan dağılır ama bazen sohbet koyulaşınca vakit geç olabilir. İşte birkaç yıl önce böyle bir gecede köydeki üç kadın unutamayacakları bir olay yaşadı. Bu kadınlardan biri benim eşim, diğer ikisi de komşularımızdı. O akşam birlikte uzak bir komşudan akşam çayından dönüyorlarmış. Normalde ana yoldan dolaşıp evlerine ulaşabilirlerdi ama hava çok soğuktu. Üstelik geç olmuştu. Bir an önce varmak istemişler. Şeytanlar Mahallesi içinden geçen kısa yol, gündüz vakti köy içinde kestirme olarak kullanılır. Geceleri ise genelde kimse kullanmaz. O gece, üçü birden yan yana yürüyerek, içlerinden dualar okuyarak o kestirme yoldan gitmeye karar vermişler. Başta her şey normalmiş. Issız sokak aralarında tek bir insana rastlamamışlar. Sadece uzak bir evin penceresinden sızan soluk bir ışık varmış. Ay da bulutların ardına gizlenmiş, etraf iyice zifiri karanlıkmış. Soğuktan nefesleri ağızlarından buğu olup çıkarken titreyerek yürümüşler. Üşüdükleri için adımlarını hızlandırıp bir an evvel o mahalleden çıkmaya çalışmışlar. Eşim anlatırken hala sesi titrer. Diyor ki, tam mahallenin ortasına geldiklerinde nereden çıktığını anlamadıkları bir rüzgar uğuldayıp tozları kaldırmış. Boş bir arsadan mı yoksa yıkık bir evin avlusundan mı yükseldiğini bilemedikleri yoğun bir toz bulutu bir anda etraflarında dönmeye başlamış. Üç kadın neye uğradıklarını şaşırıp oldukları yerde kala kalmışlar. Korkuyla birbirlerinin ellerine yapışmışlar. Toz bulutu içinde bir hareket, tuhaf bir karaltı sezmiş eşim. İlk başta toz oyun oynuyor gözlerimize diye düşünmüşler. Fakat sonra o karaltılar belirginleşmiş. Eşim ve diğerleri gördüklerine inanmakta zorlanmış. Tozun içinde beliren silüetler insan biçimindeymiş ama tam da insana benzemiyormuş. Bellerinden yukarısı insana benzeyen gölgeler, aşağıları ise tıpkı keçi bacakları gibi eğri ve toynaklıymış. Üç kadın da bunu aynı şekilde tarif etti sonradan. Belki bir saniye kadar donup kalarak o yaratıklarla karşılıklı baka kalmışlar. Sonra silüetler tozun içinde koşuşur gibi onlardan uzaklaşıp gitmiş. Ne bir insan sesi ne hayvan sesi çıkıyormuş. Sadece rüzgarın ve tozun uğultusu varmış. Kadınlar dehşetle karışık bir şaşkınlık içindeyken, içlerinden biri kelime-i şehadet getirmeye başlamış, diğerleri de dua okumaya başlamışlar.
Kadınlar birkaç saniye daha korku içinde birbirine sarılmış halde kala kalmış. Sonra da can havliyle evlere koşmuşlar. Köyün daha işlek sokaklarına çıkana dek arkalarına bakmamışlar. Hepsi tir tir titriyormuş, nefes nefeselermiş. Eşim o gece eve döndüğünde yüzü bembeyaz olmuştu. İlk başta ne olduğunu anlayamadım. Sanki dilini yutmuş gibiydi. Su getirdim, güç bela sakinleşip anlattığında benim de tüylerim diken diken oldu. O olaydan sonra günlerce köyde herkes bunu konuştu. O günden sonra bırak gece vakti oradan geçmeyi, gündüz bile tek başına oradan yürümeye çekinir oldu köyün kadınları. Şeytanlar mahallesindeki tuhaflıklar sadece kadınlara musallat olmaz. Köyün erkekleri de orada akla sığmaz şeyler yaşadı. Kendi yaşadıklarım da var, başkalarının anlattıkları da. Ben kahvede arkadaşlarımla oturup geç saatte eve dönerken hep dikkat ederim. Aslında eve gitmek için o mahalleye girmem gerekmiyor. Ama yolumun yakınından da olsa o bölgenin kıyısından geçmem icap ediyor. Geçen kış mevsimiydi. Hava iyice erken kararıyordu. Saat daha akşamın yedisi bile olmamıştı. Fakat karlı bir geceydi ve ortalık karanlıktı. Kahveden çıktım. Herkes çoktan dağılmış, köy meydanı bomboş kalmıştı. Ortalık sessiz, uzaklardan bir iki köpek havlaması duyuluyordu. Bacalardan süzülen son dumanlar ay ışığında belli belirsiz görünüyordu. Tek başıma yola koyuldum. Ellerim cebimde yürüyordum. Bir an evvel sıcak evime, çocuklarımın yanına varmak istiyordum. Tam Şeytanlar Mahallesi'nin başladığı sapağa geldiğimde içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk yükseldi. Sanki uzaktan biri beni izliyormuş gibi bir his kapladı içimi. Karanlıkta nereden geldiği belirsiz bir uğultu duyuluyordu. Rüzgar hafif hafif esiyordu. Etrafıma bakındım. Kimsecikler yoktu. Sokak lambalarının ışığı bile o köşede zayıf kalıyor, gölgeler koyu kara bir perde gibi duruyordu. Yürümeye devam ettim. Kar üzerinde yankılanan ayak seslerim kısık bir çıtırtı yapıyordu. Fakat bir süre sonra fark ettim ki, kendi adımlarımın sesine eklenen ikinci bir ayak sesi daha vardı. Önce kendi kendime, herhalde sesim yankı yapıyor, diye düşündüm. Duraksamadım. Ama adımlarımı yavaşlattığımda o duyduğum ayak sesi de yavaşladı. Tam durunca o da kesildi. Kalbim güm güm atmaya başladı. Soğuk havada nefesim bulut bulut çıkıyor. Kafamı kaldırıp dikkatlice karşı tarafa, evlerin karaltısına baktım. Hiçbir hareket yoktu. Karanlığın içinde bana görünmeden biri saklanıyor mu, yoksa oyun mu oynuyor aklım bana? Kestiremiyorum.
"Kim var orada?" diye seslendim. Sesim çatallandı ama etraf o kadar sessizdi ki çınladı. Cevap veren olmadı. Sadece rüzgarın duvar diplerinde çıkardığı uğultuyu duyuyorum. Tekrar yürümeye başladım. Bu kez daha hızlı. Ayak sesleri de sanki yeniden başladı ve hızlandı. O an tedirginliğim iyice paniğe dönüştü. Başımın üstünde elektrik direklerinin tellerinden uğursuz bir uğultu yükseldi o sıra. Rüzgar telleri inletiyordu belki. Ama ansızın çıkan bu ses ödümü patlatmaya yetti. Bacaklarım titriyordu. Aklıma büyüklerin öğüdü geldi. Böyle şeyler işitince asla arkana bakmayacaksın, aldırmayacaksın, duymamış gibi yürüyeceksin. Besmele çek, duanı oku, uzaklaş. Ben de kendime geldim. Bu öğütleri hatırlayarak içimden bildiğim duaları okumaya başladım. Neredeyse koşar adım evimin yolunu tuttum. O gece eve vardığımda ter içinde kalmış, soluk soluğaydım. Komşumuz Ali amca da bir akşam yatsı namazından dönerken tarifsiz bir dehşet yaşamış. Camiden sonra evine gitmek için yolunun üstünde mecburen o mahalleden geçmiş. Ali amca dindar bir adamdır. Kolay kolay böyle şeylerden korkmaz. Duaya ve Allah'a sığınır. Dedi ki, yolda giderken karanlık bir duvar dibinde bir karaltı görmüş. Önce bir insana benzetmiş. Herhalde bizim gençlerden biri diye düşünmüş. Yaklaşmış. Fakat yanına vardığında orada kimse yokmuş. Duvara iyice bakmış. Sadece karanlık ve gölgeden başka bir şey görememiş. Omuz silkip tam uzaklaşacakken arkasından bir ses duyduğunu söyledi. Genç bir erkeğin sesi gibi, alaycı, tüy ürpertici bir sesmiş bu. Ali amca dönüp baktığında yine kimseyi görememiş. O da korkuyla besmele çekip hızlı adımlarla uzaklaşmış. Resmen benimle eğlendiler evlat, diyordu bana. O anı anlatırken hala ürpertiyle. Cinler miydi nedir bilemem ama Allah bir daha yaşatmasın. Böyle irili ufaklı o kadar çok olay işittik ki zamanla, hepsini tek tek anlatmaya kalksak sabaha çıkar. Köyde dedikodu eksik olmaz ama bu hikayeler kimsenin dilinde boşu boşuna dolaşacak kadar basit şeyler de değil. Kimi der gecenin bir vakti ıssız sokakta bir bebek ağlaması duymuş. Kimi der yolda beyazlar içinde yürüyen bir kadın silüeti görmüş, yanına varınca birden yok oluvermiş. Bir başkası harabe evlerden birinin içinde aniden parlayıp sönen esrarengiz bir ışık gördüğünü iddia eder.
Bir rivayet de define meraklılarından bahseder. Vaktiyle dışarıdan gelen bir adam, o mahallede gömü olduğu söylentisine inanıp gece yarısı gizlice kazı yapmaya kalkmış. Sabaha karşı bu adamı köyün dışında, tarlaların arasında perişan halde bulmuşlar. Korkudan dili tutulmuş gibiymiş. Ayıltıp kendine getirdiklerinde, kara bir gölge üstüme atladı, boğacak sandım diye sayıklıyormuş. Kimi kendi korkusuna yenildi diye açıkladı, kimi de cin çarptı dedi. Ama gerçek olan o definecinin ertesi gün apar topar köyü terk etmesiydi. Bir daha da geri gelmedi. Bunca yıl boyunca ne muhtar ne de imam bu meseleye resmen el atmadı. Aslında birkaç kez konuşuldu bu konu. Mesela o kadınların yaşadığı olaydan sonra köyün bazı büyükleri bir hoca çağıralım da şu mahalleye bir okuyup üflesin dediler. Ama korkudan kimse bu işe ön ayak olmak istemedi. Sonunda bu fikir öylece kaldı. Neticede biz de çözüm olarak yıllardır yaptığımız şeyi yapmaya devam ediyoruz. Olanları kendi içimizde konuşup unutmaya çalışıyoruz. Gece oraya yaklaşmıyoruz. Çocuklarımıza dikkat ediyoruz. Köy yerinde dedikodu çoktur ama bu konuda öyle yaygaralar kopmadı hiç. Sanki herkes aynı sessiz anlaşmaya varmış gibi. Korkuyoruz, evet ama bunu da hayatımızın bir parçası olarak kabullendik. Çünkü başka çaremiz yok. Köyümüzü terk edecek de değiliz. Burası bizim yurdumuz, ata toprağımız. Üç beş garip olay yüzünden koskoca köyü tamamen boşaltmadık. Mahalleyi tümden terk etme işimizin bir sebebi de oraya gündüz girip çıkanların olması. O bölgenin kenarında hala tarlası, bahçesi olan ve günlük hayatını sürdüren birkaç kişi var. Mesela Ayşe teyze yetmişini geçmiş bir kadındır. Evinin bahçesi Şeytanlar Mahallesi'nin bitimine bakar. Ona arada sorarız, korkmuyor musun orada oturmaya diye. Allah büyüktür, bana bir şey olmaz deyip geçiştirir. Bir keresinde geceleri evinin duvarına taş atılır gibi sesler duyduğunu anlatmıştı ama yine de umursamaz. Bismillah der yatarım, ben Allah'a emanetim der. Zaman zaman köyümüze dışarıdan gelenler olur. Akraba ziyaretine gelen şehirli misafirler ya da yolu düşen gezginler. Onlar bizim bu anlattıklarımıza önce inanmaz, gülerler. Bazen genç delikanlı misafirler heyecan arayıp gece o mahalleye gitmek ister. Köylüler vazgeçirmeye çalışır. Yine de dayanamayıp giden oldu mu, ertesi gün solgun bir suratla, uykusuz gözlerle dönerler. Hallerinden gece hiç rahat olmadıkları bellidir.
Yıllar geçti ve ben hala bu köyde Şeytanlar Mahallesi'nin yanı başında yaşamaya devam ediyorum. Korku dediğim şey tuhaf. İnsan ona da bir nebze alışıyor zamanla. İlk gençlikteki gibi diken üstünde değilim belki artık. Gece tek tük ses duysam rüzgardır herhalde diye kendimi geçiştiriyorum. Ama yine de bazen yatağımda gözlerim tavana dikili halde nefesimi tutarak dinlediğim olur gecenin sessizliğini. Uzakta bir köpek havlasa irkildiğim anlar oluyor. Böylece sabahlar akşam, akşamlar sabah olurken biz de hayatımıza devam ediyoruz. Şeytanlar Mahallesi hala geceleri karanlık ve sessiz bir köşe olarak duruyor. Yılda bir iki defa mutlaka yeni bir olay duyuyoruz. Bazen aylarca hiçbir şey olmuyor da biz de artık sakinledi sanıyoruz. İşte tam o zaman bir gece ansızın yine tuhaf bir olay yaşanıyor. Ertesi gün herkes onu konuşuyor. Bazen kendi kendime soruyorum. Bu köyden ayrılsam, uzak bir şehre gitsem geceleri daha huzurlu olur muyum? Belki daha rahat uyurum, evet. Ama burası benim evim. Korkusuyla, karanlığıyla, hikayeleriyle bizim. İnsan zamanla anlıyor ki bazı şeyler kovulmaz, kaçılmaz, sadece yan yana yaşanır. Biz de Şeytanlar Mahallesi'yle öyleyiz.